Şu domatesleri mıncıklamayı keser misin artık?
Ya ne mıncıklaması ya? Salata olacak bunlar.
Biraz daha oynarsan salça olacak. Bırak ya, yapamıyorsun işte, kirlettin bütün mutfağı.
Ah! Ya ne yapıyorsunuz? Bütün mutfağı alt üst etmişsiniz ha.
Ne oldu?
Ya ne olacak? Bizim sıpalar akılları sıra yemek yapıyorlar. Çekil. Gördüm. Tamam, tamam bırak.
Evet Celil. Ne bakıyorsun bana öyle ilk defa görmüş gibi?
Ya Bedar, sende bir eksik mi var?
Ne eksiğiymiş o Celil? Bana bak. Eğer münasebetsiz bir laf konuşacaksan sakın konuşma ha.
Ya anlayıp dinlemeden hemen celallenme ha. Bunları diyorum ya. Küpeleri.
Ha.
He, bunları senin kulağında görmeye alışmışım ya. Ya takalım yine yerinde dursun değil mi?
Hey takalım.
Ben takayım.
Ya ver Celil ver.
E, tamam Bedar ha.
Ben takarım.
Ah be Yaren. Huysuzlandın gene kızım. Tamam. Ben adını babandan almıştım, belli oldu. Ah! Feride!